Kazakistanlı ahşap ustası Yermek Karim ağaçtan sanat eserleri yapıyor sayın seyirciler. Ustanın el emeği, göz nuru, geleneksel mutfak eşyaları ise ülkede büyük talep görüyor.
Kazakistan'da yaşayan ahşap ustası Yermek Karim ağaç dallarını sanat eserine dönüştürüyor. Çin'den yirmi yıl önce Kazakistan'a göç eden usta ata mesleğini devam ettiriyor. Astana'daki atölyesinde yaptığı geleneksel ahşap tabaklar, kaseler ve diğer eşyalar halk tarafından büyük ilgi görüyor.
Енді кәсіби түрде болғаннан кейін ағаш ыдыстар,
Ben aslında ressamım. Ahşaba duyduğum ilgi sayesinde bu işi kendim öğrendim.
қолданыста
Çoğu zaman geleneksel ev eşyalarına ağırlık veriyorum.
болғаннан кейін жасау
Halkın ilgisi büyük. Yurt dışından da siparişler alıyorum.
сол сұраныс негізі.
Ahşap ustası ağaçları ormandan kendisi bulup getiriyor ve işlemeye hazırlıyor. Karim, Astua adını alan Orta Asya'ya özgü geleneksel ahşap tabağın yapımı için en az bir ay gerektiğini söylüyor.
Астауды жасаймыз, жасағаннан кейін қалың күйінде жасаймыз.
Geleneksel ahşap tabağa astau deniyor. Göçebelerin hem organik hem pratik eşyası.
Қайнатамыз. Қайнатқан кезде ол бір күн
Kırılmıyor, uzun yıllar kullanabiliyorsunuz. Ayrıca içine koyduğunuz yemeği sıcak tutuyor, hem bozulmuyor.
одан кейін оны алып екі апта
Astau yapmak için genelde huş ağacını kullanıyorum.
жылы жерде кебеді.
Yermek Karim eserleriyle uluslararası festival ve fuarlarda Kazakistan'ı temsil ediyor.